Ünitemizle alakalı PISA tarzı soruya geldiğimizde sulandıkça kuruyan ormanlar başlığı var. Ne demiş? Aşağıda aynı bölgeden 30 yıl arayla çekilmiş iki fotoğraf görülüyor. 30 yıllık süreçte ormanlık alana yakın bir bölgede termik santral kurulmuş. Sanayi kuruluşlarına izin verilmiş. 30 yıl sonunda ormanlık alandaki ağaçlar asit yağmurlarından zarar gördüğünü burada görüyoruz zaten. Yani hakikaten bayağı bir tahribat var. Atmosferde bulunan karbondioksit, havaya karışan kükürtlü gazlar ve azotlu gazlar havada su buharıyla birleşerek yağmur suyunun pH'lerini düşürür ve asidi arttırır bilgisi verilmiş. Şimdi yağmurun asidini artıran gazların salınmasına sebep olan insan kaynaklı, şurayı sileyim pardon olmadı. Ne demiş? İnsan kaynaklı ve doğal kaynaklı faktörler nelerdir? Şimdi insan kaynaklı faktör ne? İşte adam az önce söylemiş, termik santral mesela, değil mi? Biz yapıyoruz bunu. Ya da işte bunun yanı sıra fosil yakıtlar. Bunları biz salıyoruz. İşte sanayileşme, sanayi tesisleri. Bunlar sayılabilir. Başka? Doğal kaynaklı faktörler bizim etkimiz dışında. Mesela volkanik patlamalar, volkanik kaynaklar ya da patlamalar. Orman yangınları. Şimdi doğal kaynaklı olduğu gibi insan kaynaklı olabilir orman yangınları. Orman kaynakları da orman yangınları diyelim buna. Orman yangınları da doğal kaynaklı faktörler, aklımıza gelen ilk örnekler. Termik santraller ve sanayi kuruluşları ile asit yağmurunun oluşumunun bir bağlantısı var mı? Tabii ki var. Çünkü termik santraller sırasında havaya işte karbondioksit, kükürt dioksit, kükürt trioksit gazları, azot dioksit gibi gazlar salınıyor. Bu gazlar da asit yağmurunun oluşumuna sebep oluyor. Asit yağmurundan bitkilerin gelişimi üzerine etkisini araştırmak için kontroller, deneyler tasarlanabilir. Bu amaçla tasarlamalardan hangisi en uygun olur denilmiş. Aynı cins bitkiler belli bir süre düzenli olarak sirkeli ve limon suyuyla sulanmaz. Her ikisi de asidik olduğu için bu uygun değil. Aynı cins bitkiler belli bir süre sabunlu su, çeşme suyu. Şimdi sabunlu su bazik bir su. Çeşme suyuysa normal su, yani nasıl diyeyim, toprağa suladığımız su. Dolayısıyla bu bazik bir suyun toprağa verdiği zararı açıklar, olmaz. Aynı cins bitkilerden biri çeşme suyu, biri sirkeli su ile aynı zaman aralıklarında sulanması çok uygun olur. Çünkü çeşme suyu normal su, sirkeli suysa asidik su. Aynı zaman aralıklarında sulanırsa bunlar, o zaman gerçekten asit yağmurunun etkisi burada araştırılabilir. Farklı cins bitkiler olursa zaten bitki üzerinde cinsin bir önemi olabilir. Yani bir cins aside karşı daha dayanıklıyken diğeri daha dayanıksız olabilir. Dolayısıyla bu olmaz. Yine farklı cinsleri için bu da olmayacaktır.
Dördüncü soruya geldiğimizde ise asit yağmurları toprağı fakirleştirebilir. Bu durum bitkilerin gelişimini olumsuz yönde etkileyebilir demiş. Asit yağmurlarının toprağı fakirleştirmesini nasıl açıklayabiliriz? Nasıl fakirleştirir? Fakirleştirmekten kastı ne acaba? Şimdi toprakta ne var? Mineraller var. Yani metal katyonları var. Alınması gereken azotlu işte atıklar var, değil mi? Şimdi burada asit yağmuru olduğu zaman ne olur? Buradaki mineraller asitte çözünebilir. Çözünürlüğü artabilir ya da oradaki yapılar değişebilir. Azotlu kaynaklara yani zarar verebilir ama burada daha çok benim aklıma ilk gelen mineraller geliyor. Mesela demir, magnezyum bunlar asitle tepkimeye girip farklı işte tuzlara dönüşebiliyorlar. Dolayısıyla bu şekilde bir fakirleşme oluşabilir. Oluşması muhtemeldir. Aynı zamanda asidik topraklardaki pH düştüğü için de toprağın yapısı bozulur. Oradan mesela bitki o toprağı alırken, oradaki minerali alırken de düşük pH ortamında enzim sistemleri de çalışmayacaktır. Belki zarar görecektir. Bu durumda ormanlık alanlarda tahrip olacaktır zaten. Bu durum asit yağmurlarını bu şekilde bağlamak mümkün olur. PISA sorumuz da bu şekildeydi. Yani kısaca cevaplamaya çalıştım elimden geldiğince. Şimdi sırada seri sorularımız var. Bakalım oralarda bizi nasıl sorular beklemekte.